Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. <clears throat> Değerli kardeşlerim, konumuz inşallah Teala İslam'da kardeşlik ve dayanışma hakkında olacak. Allah-u Teala bizlere bilmediklerimizi öğrenmeyi nasip eylesin. Bildiklerimiz ile de rızasına uygun salih ameller ihlaslı şekilde işlemeyi bizlere nasip eylesin. Bilindiği üzere Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyyesine baktığımız zaman Müslümanları birlik olmaya, beraberlik içerisinde olmaya ve birbirleriyle dayanışma içerisinde olmaya davet ediyor. Yardımlaşmaya davet ediyor, birbirlerini sevmeye davet ediyor. Mesela bununla ilgili bir ayet-i kerimeye baktığımız zaman örnek olarak Ali İmran suresi yüz üçüncü ayet-i kerimede Allah-u Teala bizlere buyurmuş ki Estaizu billah وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Topluca Allahu Teala'nın ipine sarılın ve parçalanmayın, tefrikaya, ayrılıklara düşmeyin buyuruyor. Pekala Allahu Teala'nın ipinden kasıt burada nedir? İbn Mes'ud isimli sahabe bu Allah'ın ipine cümlesine verdiği mana cemaate sarılın manasını vermiş. Birlik olun manasına, manasını vermiş. Yani demek ki hepiniz birlik olun, efendim beraberlik içerisinde olun, cemaatli olun, toplu olun ve ayrılışmayın, parçalanmayın manasını vermiş.
Ondan sonra İslam dini dedik, aynı zamanda dayanışmayı, yardımlaşmayı, birbirimizi sevmeyi emrediyor demiştik. Bununla ilgili ne örnek verebiliriz? Mesela hadis-i şeriflerden baktığımız zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde buyurmuşlar ki Unsur ehâke zalimen ev mazlumen. Kardeşine, yani din kardeşine zalim de olsa, mazlum da olsa yardım et. Fekâle raculun ya Resulallah ansuruhu izâ kâne mazlumen afera'eyte izâ kâne zalimen keyfe ansuruhu. Ya Resulallah dedi sahabenin birisi, ben adama zalim iken, mazlum iken yardım etmeyi bildim, anladım. Ama bir adam zalim ise ona nasıl yardım edeceğim? Din kardeşim zalim ise zalime yardım nasıl olur diye sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Kâle buyurdu ki tahcuzuhu ev temna'uhu minez-zulmi fe inne zâlike nasruhu. O adamın zulmüne engel olursun. O adamı efendim zulümden engellersin. İşte bu ona yardımdır buyurdu. Bu hadisi şerifi Buhari rivayet etmiş. Hadis sahih hadis. Hani demek ki din kardeşimize zalimken de yardım edeceğiz, mazlumken de. Mazlumla yardım etmek belli zaten. Ona nasıl yardım edileceği nedir? O mazlum kişiyi zulme uğramış, haksızlığa uğramış. Ona destek çıkmak, herkes onu anlıyor zaten. Belli bir mevzu. Ama zalime nasıl yardım edecekmişiz? Din kardeşimiz olan zalime. O adamın zulmüne engel olmak demek ona o şekilde yardım etmek olmuş oluyor. Yardım etmiş, yardım etmemizin yani yolu zulmüne engel olmak. Ayet-i kerime Müslümanlar kardeştir diyor Hucurat suresinde. Ne buyuruyor? Estağfirullah. İnnemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum. Müminler kardeştirler ve kardeşlerinizin arasını ıslah edin, düzeltin. Aralarını düzeltin. Yani birbirleriyle dargın olanlar olabilir, küs olanlar olabilir. Onları düzeltin, aralarını sulh edin. Yani barıştırın insanları. Müslümanlar birbirine küs yaşamasınlar. O manaya da gelir, ıslah edin manası aynı zamanda halini, durumunu düzeltin manası da çıkabilir. Ne gibi? Yanlış yoldaysa onun yanlışını o adama güzel bir üslupla gösterip onun yanlışına son vermek nedir?
O da nedir? Onu düzeltmek demektir. Yanlışları yavaş yavaş düzelttiğimiz zaman ne olur? İnsan sıfır hata herkeste olamaz. O ancak sıfır Allah'tan, Allah'tan başka insanların herkeste, beşerde ne vardır? Hata vardır, mevcuttur. Ama nedir? Biz insanlar hatasız olma şansımız olmadığına göre sürekli hatalarımızı yavaş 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 asgariye indirmemiz gerekir. Bu da neyle olur? Arkadaşlarımızın, dostlarımızın, din kardeşlerimizin bizi uyarmasıyla, güzel bir üslupla ne yapmasıyla, bizlere yol göstermesiyle olur ki bunlara nehyanil münker deniliyor. Nehyanil münker nedir? Birbirimizi kötülükten engellemeye çalışmak, alıkoymaya çalışmak demektir bu da. Müslümanların Müslümanlar üzerinde birbirine karşı sorumlulukları var. Bunlar, bunlar sorumluluklarımız arasında. Allah-u Teala yine buyuruyor ki ayet-i kerimede وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. Birbirinizle iyilik hususunda ve takva noktasında ne yapın? Yardımlaşın. وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Günah konusunda ve de düşmanlık konusunda birbirinize yardım etmeyin. Yani birbirimizi iyiliğe kılavuzlarsak iyilikler çoğalır, iyilikler artar. Aynı zamanda birbirimizi neye teşvik edeceğiz? Takvaya. Takva ne demek? İnsanların Allah'ın emirlerini yerine getirerek, yasaklarından kaçınarak Allah'ın azabından kendini korumaya çalışmasına takva deniliyor. Allah'ın emirlerini yaparak, yasaklarından kaçınarak Allah'ın azabından kendini korumaya çalışmasına takva. Takva ne demek? Sakınmak demek. Neyden sakınmak? Allah'ın azabından kendini emirlere sarılarak, yasaklardan kaçarak sakınmak. Allah'ın azabından sakınmak. Takva. Bu noktada birbirimize yardımcı olacağız. Yani birbirimizi takvalı olmaya yani çağıracağız. Takvalı olmaya teşvik edeceğiz. Takvalı olması için birbirimize yardımcı olacağız. Buna birbirinize, bu konuda birbirinize yardımlaşın diyor. Ama düşmanlık için ve de günah için yardımlaşmayın. Mesela arkadaşını götürüp de kumar oynamaya götürme. Nedir bunu? Kötülüğe, günaha, günaha karşı yardım etmektir o, o, o noktada. Veyahut da içki içmeye gidelim diyorsun. O nedir? Günaha karşı bir yardımlaşmadır. Bunlarda değil. Nedir? Hayırlı şeylerde, iyi şeylerde, salih amellerde ve de Allah korkusu noktasında birbirimizle yardımlaşacağız.
Ayetin sonunda وَاتَّقُوا اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ diyor. Allah'tan korkun. Ne konusunda? Yani birbirinizle günahta ve düşmanlıkta yardımlaşarak yani Allah'ın azabına müstahak olmayın diyor Allah-u Teala yani. Allah'tan korkun. Niye? Allah'tan korkun ki birbirinize düşmanlık noktasında yardım etmeyin. Birbirinize günah noktasında yardım etmeyin. Çünkü nedir? Allah-u Teala'nın azabı şiddetlidir. Bu konuda Allah'ın azabına düşmek istemiyorsanız bu konularda yardımlaşmayın demek istiyor ayet-i kerime. Müslümanların birbirini sevme ve sayması, birbirine merhamet etmesi neye benzer? Aynen bir cisim gibidir Müslümanlar diyor. Tek bir cisim, tek bir vücut gibidir. Hadis-i şerif öyle buyuruyor. Meselul müminine fi tevaddihim ve terahumihim ve taatufihim kemeselil cesedil vahidi. Müslümanların birbirine olan sevgileri, merhametleri ve birbirlerine olan yardımlaşmaları aynen neye benzer? Bir tek cesedin durumuna, bir tek cismin, bir tek vücudun durumu gibidir aynen. Ne oluyor o vücudun durumu nasıl oluyor? İdeşteka minhu udvun, o vücudun bir uzvu şikayetlense, hastalansa, bir hastalığa yakalansa, vücudun herhangi bir organı hasta olsa ne olur? Tedâ'a lehu sâirul cesedi bis-seheri vel humma. Vücudun diğer organları da ne yapar? Uykusuzluk ile ve de ateş ile ne yapar? O vücudun o hasta olan organına katkıda bulunur. O da aynı ızdırabı hisseder yani. Demek ki insanın vücudundan herhangi bir yeri hastalandığı zaman bütün vücut aynı ızdırabı ne yapıyor? Kendinde hissediyor. Müslüman da öyle olması lazım. Dünyanın hangi noktasında olursa olsun bir Müslümanın ızdırabı, acısı dünyanın öbür ucundaki Müslümanın da acısı olarak hissedilmesi lazım. Hissetmek lazım. Yoksa aksi takdirde ne olmaz? Hakiki olgun mümin olamayız. Kıytırık bir Müslüman olmuş oluruz o zaman. Yani burada bir birinci etapta bir Müslümanın bir zararı varsa, bir ziyanı varsa, bir eksikliği varsa onu oradaki birinci çevre onu o, o şeyden kurtarmakla mükellef. Yani o adama en yakın insanlar kimse onlar bu iyili, o efendim bu şeyi onlara o güzelliği yapmıyorlarsa vebal ne olur? Bütün insanlara, bütün efendim Müslümanlara biner. Buna farz-ı kifaye diyorlar. Yani bir insana yapılacak yardım diyelim ki bir insan tarafından yapılsa, o fayda sağlansa diğer Müslümanlar vebalden kurtulur ama bütün Müslümanlar yapmadığı zaman bütün Müslümanlar ne almış olur? Vebal altında olmuş olur.
Ama birinci öncelik kime düşer? O insana yardım etme, o insanın o halini bizzat gören, duyan neyse o, o yakın çevresindekilere düşer. Onlar da yapmazsa, diğer Müslümanlar da yapmazsa ne olur? Bütün umum şeye girmiş olur yani. Farz-ı kifaya yerine gelmez, umuma vebal binmiş olur o, o noktada. Şimdi İslam kardeşliği ve yardımlaşmayla ilgili yaşanmış, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşanmış bir kıssayla bunu bir efendim örneklendirelim ki İslam kardeşliği nasıl oluyormuş, ne boyutta oluyormuş, nasıl insanlara fayda sağlıyormuş, onu bir canlı olarak görmüş olalım inşallah. Biliyorsunuz Selman-ı Farisi radıyallahu anh nedir? Bir Faris devletinde yaşamış bir ateşperest, ateşe tapan bir insan. Selman-ı Farisi'nin bir babası var, kabile reisi. Onlara Dihkan diyorlar. Dihkan yani kabile reisine Dihkan diye isimlendirmişler onlar, Farisiler. Bir gün babası onu kendi tarlasına, bahçesine, oğlum şuradan bizim bir malzememiz var onu al da gel diye gönderince Selman radıyallahu anh giderken yol üstünde bir manastıra, kiliseye uğruyor, denk geliyor. Bakıyor ki orada onlar kendileri, kendi dinlerince ibadet ediyorlar. Onların dinlerinin ibadet şeklini görünce Selman-ı Farisi ne yapıyor? Kendi ateşperestlik diniyle ile kıyaslayınca onlarınkini daha kendine hani uygun ve doğru olarak görüyor. Ve netice olarak o oradaki papazdan şey dersler almaya başlıyor. Hristiyanlık dersi almaya başlıyor. Netice itibariyle oradaki papaz buna ömrü yettiği kadar Hristiyanlığı anlatıyor. Fakat adam yaşlı olduğu için vefatı yaklaşmış. Selman radıyallahu anh Hazretleri ne yapıyor? Bana diyor bu Hristiyanlık dinini daha iyi öğrenebileceğim bir yer tarif edersen oraya gideyim ben diyor. Ma- ma- madem bana bir tavsiyede bulun diyor. O da sen Şam'a gidersen Şam'da bu işi daha iyi öğrenirsin diye orayı işaret ediyor. Selman Farisi radıyallahu anh ne yapıyor? Hemen hiç tereddüt etmeden Şam'a geliyor ve Şam'da bir kiliseye, papazın birine talep oluyor. Orada da Hristiyanlığı iyice öğreniyor derken orada da çalışmaya da başlamış, bir işe de girmiş. Biraz efendim koyun ve inek kendisine mal edinmiş, biraz mülk sahibi olmuş. Derken oradaki papaz da ihtiyarlayıp da ölümü gelince diyor ki bana bir tavsiyede bulun, sen artık ölüm derecesine geldin. O da diyor ki ahir zaman peygamberinin çıkması yakın.
Medine'yi tarif ediyor. Onun hicret edeceği yer orasıdır diyor. Yani Medine'yi nasıl tarif ediyor? İşte hurmalıklı bir yer falan filan, tarif ettiği yer Medine. Sen diyor en iyisi onun geleceği yere hicret et ve onun efendim peygamberliğini kabul eder, ona ümmet olursan diyor, o ahir zamanın son peygamberidir. Kurtuluşa öyle erebilirsin artık diyor. O hak peygamberdir çünkü. O peygamberin alametleri de özellikleri de bir, birincisi, birinci özelliği sadaka yemez. Hediyeyi yer. Bu da ikinci özelliği. Üçüncü özelliği iki omuz küreğinin arasında bir peygamberlik mührü var. Selman-ı Farisi bir duyuyor ki Medine tarafından bir kafile ticaret için Şam'a gelmiş. Ticaretini yapmışlar. Geri Medine'ye dönecekler. Bunu haber alan Selman ne yapıyor? Orada peygamber oraya göçeceğini bildiği için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in o kafileye ne yapıyor? Beni de diyor Şam'a götür, şeye götürün Medine'ye. Yani efendim karşılığında size burada kazandığım inektir, efendim koyundur size diyor şey yapayım. Vereyim. Ve veriyor sonuçta. Onlarla beraber kafileye takılıyor. Ve kafile bunları, bu Selman radıyallahu anh Efendimiz'i ne yapıyor? Bir köle olarak yolda hıyanet ediyorlar. Medine'de bir Yahudi'ye satıyorlar. Yahudinin kölesi oluyor bu. Derken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke'den ne yapıyor? Medine-i Münevvere'ye hicret ediyor. Hicret edince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiğini duyunca akşama kadar diyelim ki efendisinin hurma bahçesinde çalışıyor. Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i görmek için geliyor ve de sınamak istiyor aynı zamanda. Bu hakiki peygamber midir? Üç tane özellik öğrendi ya. Sadakaları yemez, hediyeyi yer, bir de peygamberlik mührü var denildi kendisine. Bunları tetkik edip inceleyecek ki bu adam acaba hakiki peygamber mi yoksa yalancı mı? Yanına biraz hurma alıyor ve geliyor kendisinin bulunduğu yere, sahabelerle bakıyor, orada sohbet ediyor. Bu diyor senin sahabelerin arasında fakirler varmış. Sadakadır diyor. Sadaka olarak getirdim ben bunu diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabelere ikram ediyor. Fakat kendisi elini uzatıp da bir tane bile ne yapmıyor? Sadakadan yemiyor. Selman radıyallahu anh ne diyor? Aha diyor, bu birinci özellik çıktı. Ne oldu? Birinci özellik neydi? Sadaka yemez. Peygamber, ahir zaman peygamberi sadaka yemez. Bu bir diyor. Birinci şart gerçekleşti. Başka bir zamanki sohbette bir daha biraz hurma getiriyor. Bu seferkinde diyor ki bu bir hediyedir. O zaman Resulullah sahabelere de dağıtıyor. Kendisi de birkaç tanesini yiyor. Ha diyor, bu ikinci şartla gerçekleşti. Ne oldu? Sadaka yemez, yemedi. Birinci şart bu. Gerçekleşti. İkinci şart hediyeyi yer. O da gerçekleşti. Kaldı üçüncü şart. O da neydi?
Peygamberlik mührü vardı. Başka bir gün de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerinden bir tanesi vefat etmiş, cenaze var. Baki kabristanlığına mezar kabristan, cenazeyi oraya götürüp defnetmek üzere götürürlerken Selman radıyallahu anh da cenazeye iştirak ediyor, takip ediyor onlarla beraber. Peygamberimizin gerisinde efendim peygamberlik mührünü görmek için uğraş veriyor o şekilde. Allah-u Teala'nın bildirmesiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz farkına varıyor ki bu Selman ne yapıyor? Bu mührü görmek için heveslendiğini fark ediyor Resulullah. Resulullah Efendimiz kendi eliyle bizzat açıyor, o mühür olan yeri kendisine gösteriyor. O mührü de görünce ne yapıyor? Ağlıyor şey. Selman-ı Farisi radıyallahu anh. Ve mühürü öpüyor. Müslümanlığa giriyor bu şekilde. İslam'ı kabul ediyor, Peygamberimizin peygamberliğini kabul ediyor ve Müslüman oluyor. Netice itibariyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onunla konuşuyor tabii. Ne yaparsın, niye yapar, niye, ne iş yaparsın? Ben bir köleyim. Ben Yahudi bir adamın kölesiyim. Sen diyor efendine bir teklifte bulun. De ki ben hürriyetime kavuşmam için, hürriyetime kavuşmam için benden ne istiyorsun? Ne gibi mesela benden isteklerin var? Bir anlaşma yap diyor efendinle. Efendisine geliyor. Beni hürriyetime kavuşturmak için benden talep ettiğin nedir diyor. Bana diyor beş yüz tane hurma dikersen, kırk okkada diyor altın getirirsen seni hürriyetine kavuştururum diye kendi aralarında bir anlaşma yapıyorlar. Madde olarak yazıyorlar bunları. İki tarafta imzalıyor. Resulullah'a geliyor, bu durumu arz ediyor Selman radıyallahu anh hazretleri ve diyor ki işte ya Resulullah bana beş yüz hurma dikmemi söyledi. Bir de kırk okka altın benden talep ediyor. Hemen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem durumu sahabelere arz ediyor. Diyor ki işte kardeşiniz Selman'a destek çıkalım. Sahabelerin kimisi beş tane hurma fidanı, kimisi on tane, kimisi yirmi tane derken beş yüz fidanı ne yapıyorlar? Getirip temin ediyorlar. Ve her bir fidan için çukur kazıyorlar efendim araziye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bizzat Bismillahirrahmanirrahim diyerekten beş yüz fidanı kendisi güzelce dikiyor ve beş yüz fidan ne oluyor? Yani kuruma falan olmuyor, zayiat vermiyor, hepsi meydana geliyor. Ve bir tane başka bir Müslüman şahsiyet de ne yapıyor? Bir tane hurma şey, daha doğrusu tavuk yumurtası büyüklüğünde bir şey getirmiş. Altın. Selman Efendimiz'e veriyor. Bunu da git pazar yerinde sat bakalım, kırk okka denkleşirse denkleşir, denkleşmezse bir çaresine bakarız diyor. Selman radıyallahu anh Hazretleri gidiyor ve tam tamına kırk okkaya satıyor. Onu da götürüyor efendisine veriyor ve ne oluyor bu şekilde? Selman radıyallahu anh Hazretleri hürriyetine kavuşmuş oluyor.
Tabi burada ben bir soru sorabilirim şu anda. Mesela diyebiliriz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu Selman radıyallahu anh'ın durumunu sahabelere bildirmeseydi, Selman radıyallahu anh kendi haliyle, tek başıyla, akrabası yok, bir şeysi yok. O zamanlarda kepçe falan da yok. Efendim şey, çukur kazmak için, ağaçları dikmek için fidanları. Tamamı kimin sırtına kalacaktı, üstüne kalacaktı? Selman Efendimizin sırtına kalacaktı bu yükün hepsi. Tek başına beş yüz tane fidanı nasıl dikecekti? İkincisi kırk ok altını nasıl temin edecekti? Bakınız ki İslam kardeşliğinin güzelliğine ne oldu? Hemen kısa bir süre içerisinde çok da zaman geçmeden beş yüz tane fidan ne oldu? Hemen bir çırpıda İslam kardeşliğinin efendim bir güzelliği sayesinde o ne oldu? beş yüz tane fidan da temin edildi. kırk okka altın da temin edildi değerli kardeşlerim. İşte bizler Müslümanlar olarak da ne olmamız lazım? Birbirlerimize böyle kenetlenmemiz lazım. Müslüman dediğimiz kimseler böyle birbirinden haberdar olması lazım. Müslüman Müslümandaki eksiklikleri gidermesi lazım. Birbirine yardımcı olması lazım. Birbirine sahip çıkması lazım. Allah-u Teala bizleri inşallah Teala bu şekilde sahabe-i kiramda olduğu gibi bizlere bir din kardeşliği şuuru efendim versin ve bizleri hakiki efendim manada birbirlerini seven, birbirlerine destek çıkan olgun ve kamil müminlerden bizleri eylesin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi teslimen ketira. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme Rabbena tekabbel minna bihurmeti sirri suretil Fatiha.